18 Ekim 2024, Yenikent'te bir akşam vakti. Ay, dolunay. Tüm dünyaya Besni'den umut yolluyor kucak dolusu. Besni'den hepinize en güzel umutlar, en güzel yarınlar. Her şey gönlünüzce olsun. Burası Besni. Semt Yenikent, mevki Kartallı Kavşak ve Antep çıkışına doğru sizlere bir dakikalık bir seyir zevki sunuyorum. Gurbetteki tüm arkadaşlara en içten saygılarımla, sevgilerimle. Evet, her şey gönlünüzce olsun. Bir kere de yeniden geri dönüş yapayım mı? İzninizle bir de yavaş yavaş geri dönüş yaparak tekrar sonradan gelenlere merhaba diyerek yine en iyi dileklerimi yollayarak sizlere, tüm paylaşımcılara iyi akşamlar diliyorum. Kimle beraber? Haydi ile beraber. Evet. Hepinize iyi akşamlar.